Sultanların en şaheseri. Taşlıkta gördüm sizi, koştum koştum yetişemedim. Bu ne sürat böyle? Nilüfer? Sen de mi onlarlasın? Sen de, de mi satın aldılar? Tövbe sultanım. Onlar kim? Ne satın alması? Ana, yalan söyledin. ...Sultanı yani İbrahim yerleştirmişti bu kadını Afkışkın'a. Vallahi öyle dediler sultanım. Sakın bir daha emin olmadığın hiçbir havadise getirme. Kimmiş bu kadın, git öğren. Bu işin doğrusunu bilse bilse Sümbül biliyordur. Ne yaptıysam ağzından laf alamadım. Sanki mühürlü gibi. Ama sizden korkar. Bülbül gibi dökülür. Söyle buraya gelsin. Ah bir bulabilsem. Yine dışarı çıkmıştır. Bul! Emredersin sultan. <laughs> <laughs> i̇şte, Estağfurullah oldu? İblis görmüş gibisin. Senden hala iblis mi olur? Çekilsene be Adem. Çekil, vallahi şamar arayacaksın şimdi. Hürrem Sultanım seni sorup durdu. Nasıl kızdırdıysan artık. Ateş püskürüyor. Bana mı kızmış? Arkasından iş mi çeviriyormuşsun ne? Dilini kopartacağım o sahtekarın dedi derisini gerisini yüzüp köpeklere atacağım dedi. Çekil çekil. Gelato. Sultanım Beni görmek istemişsiniz Sümbülah Sen beni neden sevmiyorsun Tövbe haşa Olur mu hiç En çok sizi severim ben Madem öyle Niye saklıyorsun benden Neyi Af köşkündeki kadına diyorum Niye söylemedin bana ne av köşke ne kadın ha? Av köşkünde hizmet ettiğin o kafir kadın kim? Kimmiş? Sizden duyuyorum. senin iflahını keserim. Hemen söyleyeceksin. Vallahi bir şeyden haberim yok sultanım. Lakin öğrenir öğrenmez gelip anlatırım size. Yalan söylüyorsun. Orada görmüşler seni. Sultanım, bağışlayın. Bu mevzuyla alakalı konuşmam yasak. Tilahi kellem gider. Allah olsun Süleyman ne yapıyorsun sen bana yine ihanet mi ediyorsun?